Seni bir zamanlar tanıdığım bir kıza çok benzetiyorum. O da böyle senin gibi çok saf, çok temiz biriydi. İnsanların içindeki kötülüğü, çirkinliği görmezdi. Sonradan gözü açıldı. Ama çok hırpalandı. Çok horlandı. Senin de onun gibi olmanı istemiyorum. Ben seni uyarmasam herkese inanıp her şeyin arkasından gideceksin. Yapma bunu. İleride çok zarar görürsün. Ben o zaman yanında olmayabilirim. Seni koruyamayabilirim. Artık gözünü açmalısın. Evliliğine sahip çıkmalısın. Evliliğinizin önünde tuzaklar olabilir. Ama sen başarmak zorundasın.